Merhaba, videoma hoş geldin. Bugün Gmod'da Darkrp'de troll yapacağız. Umarım beğenirsiniz çünkü çok eğlenceli sahneler var gerçekten. Yani bir de şu aşağıdan video like atarsanız sadece bunu yapmanız yeterli benim için. Hatta videoyu izleseniz yeter ama ben onun öylesine söylüyorum, boş verin. O zaman iyi seyirler. Kameraya vuramadım, boyum çok küçük. İyi seyirler. Hepimiz kardeşiz.
Her bir şükür özel harekat timler, Ozar Korkutlar, Fatihler.
Arkadaşlar. Lan başkan nerede lan? Neredesin Pango?
Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi.
Beni orada, beni orada.
Sıfır abi demiş. Ya kız etmiştik. Sus artık Allah Allah.
Oğlum uzaklaş buradan seni uzaklaş buradan.
Oğlum senin o kel kafan.
Senin yordamını Oğlum ne konuşuyorsun amına? Ne konuşuyorsun lan?
Oğlum sen ne diyorsun lan?
Ne yapıyorsun geri zekalı? Burada bıçaklayamazsın mal. Burada bıçaklayamazsın amına.
Tabii efendim.
Şu sarı bandanalı sarı diller var ya. Beyler size çok kötü şeyler söylediler, ben size söyleyeyim. Sarı dil.
Onlar zaten, sen rahat ol.
Tamam.
Onlar var ya, etek giydirip
Kim o? Bura ben seni götüreceğim oraya. Erkancığım ne güzel yolculuk yapıyoruz birlikte.
Merhabalar.
Gel gel gel, gelme gel gel. Dur. Hepimiz kardeşiz. Bu kavga nedir? Hepimiz. Tamam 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 tamam.
Harbici Kürdistan'ı.
Bunlar için medya
Ses gördüyseniz RPG nesnos yazık.
Geç duvara geç.
Tamam tamam.
Bağlayın bunları.
Hemen.
Allah abi diyeceğimize abi Allah yapmayın abi.
Hemen
Sizin için mal üretirim.
Mal üretiriz. Mal üretiriz. Mal üretiriz.
Bana mal gerek yok. Bana adam lazım.
Sizin için mal üretiriz. Satarsınız para.
Ben adam
Para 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 heval para.
İstemiyorum.
Kurdistan'a bakın, Kurdistan'a bakın, bakın Kurdistan'dır, Kurdistan'dır, bakın hele bakın cennet gibidir.
Aç kapıyı heval.
Ya din kardeşiyiz kardeşim, yapmayın bunu ya.
Heval kapıyı.
Yerine getir getir. Getir benimle gel.
Ya aşağı koy, aşağı aşağı. Ya aşağı koy ya.
Din kardeşiyiz.
Aşağı koy ya. Aşağıda durayım. Aşağı gireyim aşağı. Aşağı aşağı burada kalayım burada.
Gel buraya gel.
Aaaa!
La oğlum neyse.
Tamam burada kalayım hemen.
Boş ver.
Hepimiz kardeş.
Amiri
Amir kim abi? Amirinizin S**eyim lan amirinizin.
Konuşabilir miyiz? Bak Haleplisiniz, ben de Kilisliyim. Yakın coğrafyadanız. Hadi gelin bir konuşalım.
Bak sivilleriniz elimizde.
Ya
Buraya ya gelirsiniz ya da biz geliriz diyeceksin.
Tamam kardeşim.
Celal'cim dur şimdi halledeceğiz.
Aradın mı? Açtı mı?
Kama esasa putarias
Da putaria Espanyol.
Anlaşabiliriz. Ben hafızım. Bak ismi Hafız Celal benim. Hafızım ben, anlaşabiliriz.
Bırakmıyoruz. Hiçbirini bırakmıyoruz.
Tabii efendim.
P amcıkıya da iki tane vatandaşınızı kaçırdık. Ya gelirsiniz ya da ikisi de ölür.
Gelmeyin
Hemen heval gelin buraya valla.
De tranquilo de puta.
Dinleyin lan beni.
Aaaa!
Dinleyin lan. Çıkın lan dışarı.
Çıkıyoruz.
Çıksın dışarı.
İkimiz çıkalım, ikimiz yoksa olmaz. Tamam gel.
Hayır, bir kişi çıkacak. İçeri geç lan.
Tamam.
Lan kaçıyorlar.
Hayır çok. <laughs> Ya beyler şu mor dildolar var ya, size kötü laflar etti, ben size söyleyeyim.
Ya senin de ama sen de bizi mi fişekliyorsun lan?
Yok abi yok, estağfurullah.
Türkiye'nin hemen ön tarafına silahlı saldırı var.
Eylem Jockey'nin hemen ön tarafında silahlı saldırı var. <laughs> Buyur kanka. Aa! Ama! <laughs> Kapı koymuş bak. Kapı koyuyor. Komiserim siz s**siniz onları hadi ya.
Memurum size sonuna kadar inanıyoruz. Ateş etmeyin.
Ben Polonyalıyım. Sıkın sıkın. Sık lan, öldür lan. Öldürün lan.
Gel gel gel, sizi ben hücrenize götüreyim.
Hocam vallahi özledik ya. Şöyle bir
Allah.
Hoş geldin. Biz de sizi özledik
Patlatın, ölmek istiyoruz biz. Salamanca Zele Putaris Tranquilason Dos Tres Pablo Emilio Tata Escobar.
Bak şimdi bak bak. <laughs> Bak bak.
Hangisi lan o? Bak bak bak, ben ne yapayım bak.
Memurum! Terörist şerefsizler beni esir aldı memurum, adamsınız ya siz işte. Halkımızın devleti ya. Şu printer'dan para da çekeyim de. Var mı para? Yok ya. Hadi gidelim memurum.
Kral atıyorum bak.
Polis arabası aldı, polis arabası aldı. <laughs> Polis arabasıyla gidiyorum kanka şu an.
Tünele gel, alacağım seni.
Neredeyim kanka, gel.
Gel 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 gel. Geliyorum geliyorum. Atla kardeşim, atla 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 atla. Atla, bu şerefsizleri öldürmeye gidiyoruz, atla. Gel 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 gel. Gel gel, çabuk atla, çabuk çabuk.
<laughs> Üstlerine gidip ezek mi bunları, gel.
Gel gel. <laughs> Hazır mıyız? Hazır mıyız beyler? Arma özel harekat timler, Oğuzlar, Korkutlar, Meteler, Savaşlar, Kaanlar, Panterler.
Eyvah! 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 Eyvah Tufan, eyvah! Timler, Oğuzlar, Korkutlar, Fatihler, Kaanlar.
Savaşlar, Hayır. Hepimiz kardeş. Aa!
Oo enayiye bak. Enayi ne oldu?
Vatan biz yokmuşuz. Olan olmuş ve zamansız yaşanmış.
Buradan bir saniye sonra çıkacağım, haberin olsun ama. Tam bir saniye sonra.
Yapamazsın onu
Getir yazı. Bir saniye sonra çıkacağım. <laughs> Getir getir biraz daha, biraz daha. Biraz daha. Tamam, görüşürüz kral, hadi.
I can drop ties in this bitch. Drop like flies.
Operasyonu görüyorsun değil mi? <laughs> Koltuk operasyonu. Kanka video arabası ne oldu lan, o gitmiş ya.
Garrysmod'u koydum bak.
<laughs> Bak oraya köprü yapacağım izle şimdi.
Kanka etrafa Gmod koyuyorum ama. Kapının önüne getiriyorum bak, kapının önüne getiriyorum.
Kapının ilerisine getir.
Tam işte ilerisine.
Getir kanka.
Getirdim getirdim. Geldi mi?
Ha geldi, onu tut ama.
Tutuyorum. Hadi.
Al. O benimmiş oğlum, hayır.
Beni öldürdüler kanka ya. Ne alaka ya?
Kim? Bu? Aynı şikayet mi beyler?
Evet.
Tamam Abbas, ikisiyle de ilgileniyorum. Şimdi Spor Ahmet, sen bet üreticisine mi yaptı arkadaş bunu?
Evet. Abi base'in içine bakmak isterseniz gelin bakın yani milyon tane
Şimdi Ahmet, met üreticisi Elam GK'ye giremez. Bir pasaportun yok, bir şeyin yok çünkü.
Tabii efendim.
Aa.
Bunu yapman doğru değil. Propları şimdiden sen bir sil.
Prop yok ki zaten.
Arkadaşlar prop spamlıyor, FPS'i düşürüyor dediler.
Hani?
Megafonu elinize alıp hükümet istifa dediniz mi?
Kim?
Siz.
Yo.
Gelin bakalım.
Bekle bakıp geliyorum.
Silmiştir büyük ihtimalle.
<laughs> Sildim prop'unu az önce. Az önce prop sildim.
Tamam, prop loglarına bakalım mı?
Bak yani yapmış olabilirim yanlışlıkla da. Şu anda yok sonuç olarak.
Hayır, yaptın mı yapmadın mı diye soruyorum ben sana.
Emin değilim, elim çarpmış olabilir.
Evet ya da hayır. Yaptıysan evet diyeceksin, yapmadıysan hayır diyeceksin. Ben de hayır dersen gidelim loglara bakalım ama bilgin olsun administratif alandan da işlem uygulayacağım.
Yaptım yaptım. Ama bir saniye falan sürdü yani.
Yaptığın şeyden dolayı dediğim gibi bir saniye, 5 saniye, 10 saniye.
Ne bir saniyesi, biz orada bayağı bekledik.
Yani şikayet varsa bu konuda sen de bunu kabul ediyorsan arkadaşların inisiyatifine bırakıyoruz durumu.
Ulan ya. Banlanacağız
Ha, şey, ben varın uygulanmasını ona
Tamam Yasu arkadaş şikayetçi değil, sen de değilsin.
olsun diyor.
Ahmet de zaten böyle bir şey yapmayacak bir daha.
Tabii efendim.
Tamam.
Tamam.
Sorun yok. Hadi iyi roller, kapatıyorum kolu.
Tony Reis pardon. Gel.
Tamam. Köpek olak ya. Seviyem yetmiyor. Köpek olmaya bile seviyem yetmiyor. Allah kahretsin ya. Köpek bile olamıyoruz ya. Ben evsiz olacağım. Beyefendi merhabalar. 5 liranız var mı ya? 5 lira, 5 lira, 5 lira, 5 lira.
Var var.
Versenize ya, versenize lütfen. Çok evsizim, çok halsizim. Teşekkürler beyefendi.
Silah yanlışlıkla attım. Silahımı
Oğlum ne konuşuyorsun lan? Geç lan duvara. Oğlum geç.
Ama ben sana para verecektim ya.
Geç duvara lan.
İyilik yapıyoruz iyi ki de. Ben o silah için çok çalıştım.
Bana ne lan? Bana mı çalıştın lan? Silah mermisi de yok. Bana ne oğlum? Bana mı çalıştın lan? Bana mı çalıştın lan? Ver lan paramı benim. 50 kan ver.
Bir dakika.
Daha muk atamıyorum bak, yanlış yazdım zaten.
Bir dakika bekle.
Atsana oğlum 50 kanı. Oğlum at lan. At. Adama üzüldüm ama.
Seni yukarıya şikayet ediyorum.
Niye? Ne demek şikayet ediyorsun sen beni yukarıya ya? Et.
İstifa etme, istifa etme,
İstifa et, istifa et, istifa et.
istifa etme.
Evet, evet. Şimdi darbe yapacağım arkadaşlar, izleyin. Başkanı öldüreceğim, dur dur.
İnsanları güldürürmüş. Bir gün bir adam.
Lan başkan nerede lan?